Yeni bir videodan selamlar sevgili arkadaşlar. Ben Chresla. Nasılsınız? Umarım iyisiniz arkadaşlar. Hepinizin yeni yılını diyorum. Yeni yılın ilk videosunu kanala atmak istedim arkadaşlar. Bugünkü videonun konusu Catalyst nasıl oynanır arkadaşlar. Catalyst'te oynamanız için birkaç tavsiye vereceğim. Bildiğiniz gibi ben Catalyst'te Türkiye kill sıralamasında birinciyim arkadaşlar tüm platformlarda. Birkaç tane gerizekalı bir iki arkadaş vardı. Geçen videoma yorum yapmışlar da gülerek. Onlar için şöyle sağa ve sola tracker'dan görüntüleri koyacağım. Bakmak isteyene de açıklama kısmına linki bırakacağım arkadaşlar. Hani inanmayan varsa, aptal gibi dalga geçen elemanlar varsa gidip oradan bakabilirler. Yani buraya benim videoma gelip yorum yapmalarına gerek yok. Her neyse, bunları fazla kayla almıyorum zaten arkadaşlar. Catalyst'te yaklaşık bir 2200-2300 saat oynamış biri olarak size Catalyst'teki bazı ipuçlarını anlatacağım arkadaşlar. Catalyst'i gerçekten nasıl daha iyi kullanabilirsiniz size ondan bahsedeceğim. Şimdi öncelikle Catalyst bir kontrol çarı arkadaşlar. Catalyst çok sağlam bir defansif çar. Doğru kullanıldığı takdirde kolay kolay takımınızı kimsenin yatıramayacağı bir çardır arkadaşlar Catalyst. Avantaj olarak hem pasif ve hem agresif olarak kullanabilirsiniz Catalyst'i ama avantajlı yerler genelde evler oluyor, kapalı alanlar oluyor, öyle düşünün. Mantığından bahsedeyim arkadaşlar. Catalyst böyle ultisiyle wall atıyor. Biliyorsunuz zaten bazı şeyleri, hani onları fazla açıklamaya gerek yok zaten. Q'su işte bizim halk arasında tabirle diken atıyor yere şöyle.
Pierce their defenses.
Onun dışında pasifi de arkadaşlar şöyle dediğim gibi kapıları reinforcelayabiliyorsunuz. Yani gerçekten çok OP bir char. Nerflendikten sonra bile hala kullanılan bir char ve şu an yani turnuva metasında olan bir char arkadaşlar Catalyst. Şimdi birinci anlatacağım konu kapılar arkadaşlar. Bunlar en önemli şeyler. Kapılar sizin hayatınızı kurtarıyor. Özellikle Catalyst oynuyorsanız kapılar sizin için çok önemli. Şimdi Catalyst'in Reinforce'lu kapıları biliyorsunuz 5 tekmede falan kırılıyor. Ama Maggie ultisi işte Wattson'ın fence'ine dayanamıyor maalesef. Mümkün olduğunca Catalyst'i kapalı alanlarda oynamaya çalışın. Ha oynayamıyorsanız, örnek veriyorum açık alanda kaldınız. Ultinizi akıllıca kullanın arkadaşlar. Catalyst her şekilde sizi kurtarabilen bir char'dır bak dediğim gibi. Yani şöyle kendi statımı da size göstereyim. Bakın bu sezon 2300 kill aldım. Ve 5369 kill de toplamda var Catalyst'te. Şimdi arkadaşlar fight anındasınız. Adam şöyle size rush atıyor, örnek veriyorum. Siz eve yakınsınız. Geldiniz, kapıyı reinforceladınız. Karşıdaki adam zaten kapıyı açamayacaktır. Tamam mı? Şimdi sizin kapının dibine iki şekil Q atma yönteminiz var. Bir, şöyle dikine atarsanız yatay olarak kapıyı boydan boya kapatmış olursunuz.
Pierced by the earth.
Ve bu adam kapıya yanaştığında bu Q'dan etkilenir arkadaşlar. Doğal olarak geri çekilmesi gerekiyor. O geri çekildiği esnada ise siz şöyle kapıyı açarsınız, vurup geri kapatırsınız. Açıp tekrar vurup geri kapatırsınız. Birinci kullanım şekli bu şekilde Q'nun arkadaşlar. İkinci de şöyle kapıya paralel olarak attığınız zaman Bu Q'nun özelliği diyeyim, içeride kaldığı için dışarıdan şöyle bir görüntüsü oluyor ve daha uzun bir mesafede durmuş oluyor.
Pierce their
Daha uzun mesafede durduğu için adam kolay kolay kapıya yanaşamıyor. En fazla şuradan bir iki tekme atacaktır kapıya. Tabii bunu yapana kadar siz çıkıp peek atıp vurursunuz mesela. Çıkıp peek atıp vurursunuz. Kapılar gerçekten çok önemli Catalyst'te. Kullanabilirseniz çok rahat 3v1 fight'ları çevirebilirsiniz arkadaşlar. Bakın hani kendi kullandığım açıdan söylüyorum. Ben çoğu zaman 3v1 fight'ları çok rahat alabiliyorum Catalyst'te. Çünkü gerçekten OP bir char. Dediğim gibi Q'ları mantıklı kullanırsınız arkadaşlar. Şimdi örnek veriyorum, etrafınızda hiçbir kapı yok. İkinci olarak Q'ları nasıl kullanacağız onu da hemen anlatayım. Etrafınızda hiçbir kapı yok. Açık alanda fightlıyorsunuz arkadaşlar. Shield'inizi yarım, örnek veriyorum. Şöyle shield basarken şöyle etrafınızı Q ile kapatabilirsiniz arkadaşlar.
The dark pierces through.
Mesela siz shield basana kadar adam işte şöyle Q'dan damage yiyecektir veya örnek veriyorum Q'yu ateş edecektir ki size ulaşabilsin diye. Bu esnada isterseniz peek atarsınız, isterseniz shield'inizi self basarsınız veya bat basarsınız eğer yetiştirebilirseniz bu arada. Hemen bat bastığınız anda çıkıp peek'inizi atar, adamı indirirsiniz arkadaşlar. Öyle güzel bir avantaj var. Dediğim gibi yani Q'yu sadece yakınınıza atmayı da düşünmeyebilirsiniz. Mesela örnek veriyorum, fight'ın çıktığı bir yerde camdan içeri bile bir Q atabilirsiniz arkadaşlar yani. Şöyle hemen mesela siz buradan geliyorsunuz, örnek veriyorum, içeride fight dönüyor. Attınız Q'yu içeri.
Strong enough to pierce.
Adamlar o Q ile oyalanırken bir anda sürpriz saldırı yapıp içeri girip adama one clip atıp çıkarsınız yani. Yani mümkün olduğunca Q'larınızı dikkatli kullanın arkadaşlar yani. Catalyst'in %30'u kapıysa, yüzde hatta 30 demeyeyim, %50'si kapıysa %50'si de Q'larıdır arkadaşlar. O yüzden aklınızda bir bilgi olarak yer edinsin şimdiden. Şimdi en sevdiğim özelliğine geliyoruz arkadaşlar, ultisine. Ultisi o kadar harika aslında var ya, yani doğru kullandığı zaman çok rahat bir şekilde iki takımın arasından çıkabilirsiniz. Örnek veriyorum, sağda ve solda iki takım var. Siz şöyle ultiyi ortadan böldünüz.
A support formation.
Şöyle bir sağa gidersiniz, bir sola gidersiniz. Bir sağa, bir sola, bir sağa, bir sola derken bir anda adamların içinden çıkmış olursunuz. Veya fight atacaksınız. Örnek veriyorum, adam şurada. Geldiniz, top safe'le bir kere peek attınız. Kırdınız adamı, sonra öbür tarafa geçtiniz. Sonra tekrar peek attınız. Yani adam sizi görmeyeceği için gerçekten çok avantajlı bir char. Sizin nereden çıkacağınızı kestiremiyordur arkadaşlar adam. Yani tahmin edemiyordur. Ultisini doğru kullandığınız zaman gerçekten harika bir char arkadaşlar. Her haliyle aslında harika bir, her özelliğiyle harika bir hesap. Her özelliğiyle harika bir char. Tamamen doğru kullanmakla alakalı bir şey arkadaşlar dediğim gibi. Yani ben Wraith main'dim. Wraith'te 20.000 kill'im var ortalama. Hatta ortalama değil, 20.700 kill'im falan olması lazım. Artık herkes Wraith main olduğu için ben de bir farklı olsun diye Catalyst'e geçtim ve gerçekten pişman değilim. Daha öncesinde örnek veriyorum. Q'yu bir Q'yu böyle atarsınız.
Pierce through the mundane.
Diğer Q'yu böyle attığınız zaman üçüncü bir Q daha atabiliyordunuz. Ama maalesef bu son yeni sezon geldikten sonra Catalyst'e gelen nerf'te bu olay kalktı. Üzücü bir durum. Öncesinde işte örnek veriyorum, şu Q'nun arkasına şöyle saklanıp peek attığınız zaman zırhınıza yemiyordu. Q'ya vurduktan sonra adam sizin zırhınıza işletebiliyordu ama artık maalesef onu da kaldırdılar.
Yani Q'nun arkasına saklanırsanız pek bir şey etkilemiyor arkadaşlar dediğim gibi. Fırlatma açısını bayağı düşürdüler. Daha öncesinde smoke, Bangalore'un smoke gibi uzağa atabiliyordunuz ama artık maalesef öyle bir şey atamıyorsunuz. Yani ne kadar yukarı kaldırırsanız o kadar önünüze düşüyor. Belli bir açıyla atmanız gerekiyor arkadaşlar. Catalyst'i özet olarak geçebilirsek böyle bir char yani. Gerisi tamamen sizin yeteneğinize kalmış bir şey arkadaşlar. Yani kafanızı kullanırsanız, kafanızı çalıştırırsanız Catalyst çok rahat dediğim gibi 3v1 alabilecek bir karakter. Yani %50 karakter, %50 sizin yeteneğinize kalmış bir şey, oyun bilginize kalmış arkadaşlar. Bunları doğru kombinlediğiniz zaman gerçekten alamayacağınız fight'ın olduğunu ben düşünmüyorum. Yani tamamen yetenek meselesi dediğim gibi. Hesabı doğru kullanırsanız da karakterin ultisini, pasifini, işte Q'sunu doğru kullandığınız zaman da ortalığı yakıp geçersiniz arkadaşlar. Videoyu da fazla uzatmak istemiyorum. Dediğim gibi hani rehber videosu olsun diye bu videoyu çekiyorum. Umarım yararlı olur sizler için. Hani umarım Catalyst'i sevdirebilirim size. Videoyu beğendiğiniz takdirde beğenip kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. 500 aboneye az kaldı. Sayenizde 493, 494 aboneleri gördük. Çok teşekkür ediyorum hepinize ayrı ayrı. Canı gönülden teşekkür ediyorum. Yeni yılınızı tekrar kutluyorum arkadaşlar. Umarım keyifli bir yıl olur herkes için. Umarım Rabbim ailenizle sevdiklerinizden ayırmaz inşallah. Biraz şey gibi oldu. <laughs> Dilenciler gibi oldu da neyse, sıkıntı yok arkadaşlar dediğim gibi. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Canlı yayınlarımız için aşağıdaki kanallardan beni takip edebilirsiniz. Kick ve Twitch platformunda yayınlarımız devam ediyor arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.